Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda özellikle tabi içeride ayrılıklar yaşandı ama henüz açıklanmadı. Bunlara yenileri de eklenecek. Belki bir toplu açıklama yapmak isteyecek kulübümüz ama burada hem içeride hem dışarıda bir hareketlik var. Doğal olarak kamp da bitti. Artık yeni sezona da gireceğiz. Burada önemli detaylarımız var. Fabrizio Romano'dan bizi ilgilendiren bir açıklama geldi. Bu bence güzel bir haber. Bizi ilgilendiren bir açıklama ama aslında Portas'la alakalı bence sıcak gelişme ne? Şimdi bunu sizinle beraber paylaşacağız. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme rekoru gelirse tadından yenmez. Arkadaşlar, Antalyaspor Hüseyin Türkmen'i aldı biliyorsunuz. Poyraz Efe'yi kiraladı. Ee, orada e, gene bizim eski oyuncumuz Abdülkadir Ömür'ü kadrosuna bağladı. Şimdi yeni bir gelişme. Gene ulusal medyanın yapmış olduğu bir haber vardı. Ryan Bania'yı da Antalyaspor istiyor. Tabii kiralık mı, satın almayla mı, nasıl olacağını göreceğiz ama Antalyaspor Ryan Bania'yı istiyor. Şimdi şunu biliyorum. Antalyaspor Hüseyin Türkmen'i aldı. Orada Veysel Sarı var. Çok sevdiğim kardeşim, kaptanımız. Artı orada bir tane yabancı stoper var. Bir Bahadır var. Antalyaspor'un net bir veya iki stoper alacağını biliyorum. Zaten Antalya'da yaşadığım için de e, biliyorum. Ve e, ya yarın ya da öbür gün Emre Hoca'nın yardımcısı İlker Hocamız var sağ olsun. Onunla beraber de bir oturup bir yemek yiyeceğiz. Belki bir sorarım, özel söylemem gereken bir konu olursa size bunu aktarırım. Antalyaspor'la alakalı gerçekten e, son durum ne, de, gelişmeler neler, hatta Luslam'ın adı bile geçti. Bunları da teyit ettiririm inşallah. Onları da söylerim. Ryan Bania'da böyle bir durum var. Ryan Bania'yı istiyorlar. Ben şu an mevcut şu stoper hattını Ryan Bania'ya göndermem. Hemen yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Şu mevcut kadroda Ryan Bania'yı göndermem. Şöyle bir durumda var. Adam idmana çıkmadı. Yani bir adam sezon başında nasıl sakat oluyor değil mi arkadaşlar? Yani bu kadar kamp, iki tane kamp yedi Ryan Bani'ye. İki tane kampı bomboş geçti. Hazırlık maçı oynamadı. Şimdi orada Serdar çalıştı, Salih çalıştı. Orada Batagov, Savic zaten onlar bankolarımız. Bir tane stoper istiyor teknik direktör. Belki Ryan Baniya şurada kampı iyi geçirse, belki de teknik direktör de istemeyecek e, stoper. Sonuçta Ryan Baniya ligimizde oynamış. Karagümrük'te oynamış. Bizim takımımızda oynamış. A milli takıma kadar yükselmiş. Gitti yurt dışında İtalya'da bütün sezonu full geçirdi. İlk yarının kralı. İkinci yarı performans düşüklüğünden dolayı adamlar son dakika vazgeçtiler. Ama çok bariz hatalar yapmış Ryan Baniya son dönemlerde. Ama Ryan Bania'yı da Antalyaspor istiyor. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, Brian Zaragoza bizim istediğimiz bir oyuncu.
Ben burada ilk defa da sizlere bu ismi verdim. Zor bir hamle mi? Zor bir hamleydi. Hele ki bizim kulübümüz Bayern Münih'ten bu ismi tamamlaması mümkün değil. Görüntü o. İlk, ilk etapta bundan bir ay önce bu kadar kötü bir senaryonun olduğunu gerçekten ben de göremedim. Bundan dolayı da bir hatam varsa hepinizden özür dilerim ama ben de göremedim. Geldiğimiz noktada Zaragoza ile alakalı şöyle bir durumumuz var. Trabzonspor takımımız ne kadar istese de haberi sizlere söylemek istiyorum. Oyuncu Celta Vigo ile görüşmeler halinde ve Celta Vigo kadrosuna katabilmek için bunu takip edeceğim. Ryan Zaragoza'yı, Bryan Zaragoza'yı Celta Vigo kadroya katabilmek için her şeyini veriyor. Celta Vigo e, haftalarda bir pazarlık içerisinde, özel olarak bu açıklanmış Celta Vigo cephesinde Bayern Münih ile formül konusunda anlaşmaya varılması, pazarlıkları anlaşmaya varılamaması formül. Yani kiralama formülü mü, satın alma formülü mü artık orasını tam net bilmiyorum ama orada bir anlaşmazlık olmuş ve bu işi biraz zorlaştırmış ama sıkı pazarlık henüz bitmemiş. Bu da bizi ilgilendiren bir oyuncu, gündemimizde olan bir oyuncu. Boga, Zaragoza gibi isimler bir tarafta bekletilen oyuncular olduğu için burada da böyle bir durumumuz var. Tabii e, artık ilk kulüp arasında çözüm de yakın gibi gözüküyor. Çünkü Bryan Zaragoza da istiyormuş arkadaşlar. Bunu sizinle beraber Celta Vigo'ya gitmeyi istiyormuş diye bir haber var. Bu da bu haberi yapan gazetecinin dört yüz bin küsür takipçisi var ve ciddi bir gazeteci ve bu haberi o yapmış arkadaşlar. Bir diğer detayımız e, Portas'taki o gelişmeyi aktaracağım. Çünkü bakın e, Portas'ın kulübü oh, <laughs> yaptık. Portas'ın kulübü Otavio için El Nassr resmi teklif gönderdi. Görüşmeler devam ediyor. Otavio ayrıca Suudi Pro Ligi'nde iş transferi için sözleşme teklifi aldı ve transferi gerçekleştirmeye hazır. Yani burada bizim e, iki tane Otavio için iki tane alternatif var. Hem bulunduğu ligde bir teklif var hem de bizim e, istediğimiz Kadiyaş takımıydı yanlış hatırlamıyorsam. Oyuncuyla bir resmi teklif gönderdi ve görüşmeler devam ediyor. Bunu Fabrizio Romano açıkladı ve buradan bir sonuç çıkması bekleniyor. Bakalım Portas konusunda da kulübümüzün hala pusuda olduğunu söyleyelim ama çok ciddi bir sessizlik, de inanılmaz bir sessizlik. Bakın ben on gündür aşağı yukarı Portas'la alakalı yeni bir gelişme veremedim. Ama burada böyle bir sıcak gelişme ve Fabrizio Romano'dan geldi. Fabrizio Romano'dan böyle bir iddia geldi. Bunu konuşalım. Benjamin transferi kulübümüzün tamamladığını ama bu iki gün üç gün ne zaman biteceğini de göreceğiz arkadaşlar. Ama iki gün üç gün sürebilir. Her an açıklayabilirler mi? Evet, ama dediğim gibi burada bir bekleme söz konusu. Çünkü ben sizlere bunun iki gün önce bittiğini söylemiştim. İki gündür anlaşma tamam ama açıklanmadı. Hala da açıklanmıyor. Bugün de açıklanmazsa emin olun bir iki gün daha burada bekleyeceğiz. Araya birisi girebilir mi? Bizim olumlu transfer anlamında evet girebilir. Benjamin'de de böyle yurt dışı kaynaklı haber sitelerine baktığımda Benjamin transferiyle alakalı tamamlanmadığını ama son rütuşların yapıldığı yazılıyor. Tabii herkes şimdi bir adım geriden gelebilirler ama Son rötuşlar olduğu söyleniliyor. İki gündür oyuncuyla kulüp tarafında bir problemin olmadığını biliyorum. Tabii bir gün bekler, iki gün bekler, üçüncü gün beklerse bu adam der ki ben niye bekliyorum kardeşim? Belki kulübümüz aynen şunu söylemiş olabilir. Ya biz içeriden Lundstram, işte bir yabancı oyuncu göndereceğiz. Onu açıkladığımızdan seni alacağız diyoruz. Belki de Lundstram'ı onun için açıklamıyoruz. Ben bunu da düşünüyorum. Şimdi Lundstram gitti abi, adam kamptan gitti iki gün. Hala açıklama gelmedi. Ya da bunu kovalıyor kulübümüzde. Diyor ki biz dedik işte Lundstram'la ayrıldı bak adam kamptan. Biz bu adam oraya imzayı atmasını bekliyoruz. Belki böyle zaman kazanıyor. Belki çünkü Acun Ilıcalı da tabii ki de Türk bir adam olduğu için Ertuğrul Doğan'ın da arkadaşı biliyorsunuz. Burada da böyle bir durum söz konusu oldu. Bu detayı da sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Klassen'le alakalı yorumlarınızı görüyorum. Bir tane kardeşim yazmış, ne kadar çok seviyorsun yaşlı oyuncu. Ya ben sevmiyorum. Gündeme gelen adam bu. Gündeme gelen adam bu. Ya benim direkt hani transferde ya ben bu adamı buraya getiriyorum. Ben kulüp başkanı değilim ki arkadaşlar. Kulüp başkanı olsam ben almam. Kulüp başkanı olsam ben almam. Evet iyi bir oyuncu. Dinamik, hani e, dinamik, çok dinamik bir oyuncu değil ama ben olsam yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında bir oyuncu getiririm. Topu oynatacak bir oyuncu getiririm ama bu takımda gerçekten bir tane iyi isme ihtiyaç var arkadaşlar. Liderlik yapabilecek, kariyeriyle beraber rakibe üstünlük kuracak, arkadaşlarına ben buradayım verecek, güven verecek bir oyuncumuz yok. Bakın bugün Trabzonspor takımımızın resmi sayfası Marek Hamšík'in doğum gününü kutladı. Bilmiyorum diğer şampiyon oyuncularımızın doğum günü kutlanıyor mu? Mesela Marek Hamšík çok önemli bir oyuncu, önemli bir kariyer ve adam çok müthiş bir bağ kurdu. İnanılmaz iyi işler yaptı ve Marek Hamšík'in doğum günü kutlandı bugün mesela. Allah sağlık sıhhat versin. Ama e, niye Marek Hamšík'in doğum günü kutlandı? Niye Dorukhan'ın doğum günü kutlanmadı mesela? Arkadaşlar böyle dünya çapında oyuncuları Trabzonspor takımı, bunlar marka değeri olan oyuncular. Bu tarz oyuncular futboldan sonra bile buralarda oynadığı için diğer oyuncuları etkileyebiliyor. Bak Sörloth'u getirdin. Augusto'nun röportajı ortada. Diyor ki Augusto, Sörloth gibi bir oyuncu buradan çıktı. Referans bu ya. Transferde referans bu. Getirip çıkartıp iyi yerlere gittiğinde bunlar hep referans. Türkiye'den yurt dışına gönderdiğimiz bir oyuncu orada iyi top oynadığında bu sefer buraya ilgi oluyor. Bak Ahmetcan Kaplan gönderdin Ajax takımına. O ara bir Trabzonspor takımımızda çok ciddi bir yurt dışı transferleri oldu. Ahmetcan Kaplan Trabzonspor'un altyapısına yetişmiş bir oyuncu. Tüm dünya bu adamın nerede yetiştiğine bakıyor. Bakıyor abi, listeden bakıyor. Bu çocuk nereden çıkmış? Trabzonspor dikkat çekiyor. Bu bir reklamdır. Ahmetcan Kaplan da bunu çok iyi yürütüyor. Ne kadar çok forma şansı o giymemiş olabilir, olmamış olabilir ama duruş, kariyer, karakter muhteşem, pırlanta gibi çocuk. Tekrardan bunu söylemek istiyorum. Portas konusunda Otavio bekleniyordu ve burada bu durum var. Benjamin konusunda değerlendirecek olursak oyuncu bekliyor. Kulüp ne zaman isterse o zaman açıklar ya da bu transferden vazgeçer. Resmen bitti diye bir şey asla söylemiyorum. Yanlış anlaşılma. Yarın bir gün karşıma gelip bana bir şey söylemeyin, kalbinizi kırarım. Bu videoda burada dursun arkadaşlar. Şimdi e, Klassen'in adı gelmişti. Bunu sizinle beraber paylaştım. Klassen'in adı yeni gelen bir isim. Çünkü Arthur Melo'da istediğimiz o şeyi alamadık. Onun altını çizelim. Fatih Tekke'den şöyle bir açıklama geldi kampla alakalı. Bir spor kanalında gördüm bunu. Ülkemizde çok güzel kamp yerleri var. Bir tanesi de Erzurum. Başka kulüplerin de yurt dışına çıkmasına gerek yok. Hem paramız da içeride kalır. Ligin üst seviyesinde takımlar hazırlık maçları için bir arada tutabilirlerse çok daha iyi olur demiş. Ama Fatih Hoca'ya burada şöyle katılmıyorum. Dediği doğru. Üst klasman takımları burada dursun. Hep beraber Erzurum'da kamp yapalım. Beraber maç yapalım. Ama insanlar çalışma ortamı, izole, daha rahat, daha futbolcuların kafasını mental anlamda da sıkmama adına gidiyor. Zaten sıkıntı burada. Adam sadece idman odaklı olmuyor. Adam sosyalliği de düşünüyor. Veya Hollanda'da, Avusturya'da daha farklı bir dinlenme, daha farklı bir idman saatleri dışına çıkabilme ortamları oluyor. Yani Fatih Tekke'nin bu söylemi evet çok güzel. Milliyetçi bir söylem ama maalesef o, o durumda oluyor arkadaşlar. Ee, mesela size bir bugün bir haber verdim. Bakın akşam saatlerinde bu haberimiz gene teyitlendi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yurt dışı kaynaklı bir haber sitesinde gene Klassen haberi çıktı. Bu haberi de sizinle beraber paylaşmış olalım. Klassen haberi çıktı. Gene Fabrizio Romano'dan böyle Otavio ile alakalı bir haber geldi. Ve e, ama Trabzonspor'un adını vermemesi biraz e, yani Otavia'nın adını veriyordu ama Portas konusu Trabzon'dan koptu mu o tabii önemli ama burada öyle şöyle bir durumumuz var. E, bir tane de haber sitesinden Otavio ile beraber aynı mevkide dört oyuncu oldu ve burada Otavio ile beraber ve burada Portas'ın ayrılışı kesin gözüyle bakılıyor diye de haber var. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çok uzun bir video olmasın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.